Herkese merhaba. Bu videoda size Design Wizard'da resim ve yazı bileşenini nasıl düzenleyebileceğinizi anlatacağım. Ana sayfanıza resim ve yazı ekleyerek estetik bir tasarım oluşturabilirsiniz. Sol alt köşede yeni ekleye tıklıyorum. Ardından resim ve yazıya tıklıyorum. Sol tarafta bileşenlerime eklendi. Resim ve yazının üzerine tıklıyorum. Arka plan resmi eklemek için görsel seçe tıklıyorum. Dosya çekmecemden fotoğrafı seçiyorum. Arka plan kaplama rengini kullanarak fotoğrafınıza efekt etkisi verebilirsiniz. Buradan uygun bir renk seçiyorum. Kaplama rengi opaklığını azalttığınızda efektin etkisi artacaktır. Opaklığı arttırırsanız fotoğraf netleşir. Üst ve alt boşluk alanlarından resim ve yazı alanımın üst ve alt boşluklarını belirliyorum. Başlık, yardımcı başlık ve açıklama alanlarına genel başlıklarınızı ekleyebilirsiniz. Metin hizalama bölümünü kullanarak metninizi sağa, sola ya da ortaya konumlandırabilirsiniz. Başlıklarınızın renklerini buradaki renk skalalarından değiştirebilirsiniz. İçerik ayarlarında bulunan görsel alanından ön planda yer almasını istediğiniz fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Alternatif metin kutucuğuna eklediğiniz fotoğrafı açıklayan bir anahtar kelime girebilirsiniz. Bu alan fotoğrafınızı Google'a tanıtmak için kullanılır, ana sayfanızda görüntülenmeyecektir. İçerik alanına ekleyeceğiniz başlık, yardımcı başlık ve açıklama ön plandaki resmin yanına eklenir. Yerleşim ayarlarından önce resmi seçtiğinizde ön plandaki resim sola, yazılar sağa konumlanır. Önce yazıyı seçtiğinizde ise yazı sol tarafta, resimse sağ tarafta yer alır. Yazı içinde yer alacak başlık, yardımcı başlık ve metni bu alandan doldurabilirsiniz. Metin ve başlıkları girdim. Gördüğünüz gibi resmin sağına konumlandılar. Metin hizalama ayarından resmin yanındaki yazının konumunu belirleyebilirsiniz.
Arzu ederseniz müşterilerinizi e-ticaret sitenizdeki herhangi bir sayfaya yönlendirmek için resim ve yazı alanına düğme de ekleyebilirsiniz. Bu kutucuğa düğme metnini giriyorum. Bağlantı adresi eklemek için yönlendirmek istediğim sayfayı açıyorum. Slash işaretinden sonraki kısmı kopyalıyorum. Ardından düğme bağlantı adresi kutucuğuna yapıştırıyorum. Eğer isterseniz üst ve alt separatörü kullanarak resim ve yazı alanına estetik grafikler ekleyebilirsiniz. Şekil bölümünden beğendiğim şekli seçiyorum. Ardından renk bölümünden renklendiriyorum. Yükseklik alanındansa grafiğin yüksekliğini ayarlıyorum. Son olarak tekrar en başa dönüyorum. Burada tam genişlik ve ortalanmış genişlik olarak iki seçeneğimiz var. Tam genişliği seçerseniz resim ve yazılar ana sayfanın iki yanına doğru genişler. Ortalanmışı seçerseniz resim ve yazıların etrafında bir miktar boşluk kalacaktır. Design Wizard'da tek sınır sizin hayal gücünüz. Videoyu beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bizi takip almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.